Dere yataklarında neden şehirleşiyoruz? Doğru mu? Evet, çok doğru bir soru. Dere yataklarında şehirleşiyoruz. Çünkü insanlar dere kenarlarına evler, fabrikalar yapmaya başladılar. Çok yanlış ve tehlikeli olduğunu bilerek bunu yapmaya devam ediyorlar. Dere yataklarında doğal dengesi bozulmamalı. Dere yataklarında doğal yönü ve yapısı değiştirilirse ve bozulursa sel felaketi, kuraklık ve ekolojik dengenin bozulması şeklinde sel alanlarında meydana getirdiği ekonomik zarar ortalama yıllık yüz elli yedi milyar dolar seviyesine ulaşıldı. Dere yatak yatağı koridor yerine beton, asfalt koridoruna dönüştürülmüştür. Dere yatakları binalarla duvar gibi örüldüğü sürele, sürece sel felaketi devam eder. Böyle şehir, şehirleşme olmaz.